Seni çok seviyordu bey yenge.
Biliyorum. Bazen gözlerinde görüyordum ama inanamıyordum bir türlü. İlk defa dün inandım. Beni sevdiğine. Benim onu sevdiğim gibi onun da beni sevdiğine inandım.
Şimdiye kadar diyememesi sana zarar gelmesin diyedi bence. Daha çok yaklaşıp seni yakmamak için de.
Bu sefer ben ona zarar verdim ama galiba.
Yok öyle deme.
Şimdi onu anlıyorum biliyor musun? Neden benden uzak durmak istediğini, neden bizden olmaz dediğini şimdi anlıyorum. Böyle oluyormuş demek ki. Gerçekten sevince böyle oluyormuş. Rüzgar esse sevdiğine zarar gelecek sanıyor insan. Kıyamıyor.
Komutanım üzerinden çıkmış. Sen de durması daha iyi olur diye düşündüm.
Maraşlı. Seni böyle bırakıp gittiğim için çok özür dilerim. Büyük ihtimalle beni bir daha göremeyeceksin. Bir daha karşına çıkmayacağım. Dün gece sana bunu söylemeye gelmiştim. Ama gözlerinin içine baka baka bunu diyemedim. Diyemezdim de. Ne olur beni affet. Seni sonsuza dek seveceğim. Asla unutmayacağım. Kendine çok iyi bak. Benim için Zeliş'i öp.
Ben sana gelirim, sen zahmet etme.
Sağ ol.
Yoluma yollar katarım, sen üzülme.
Ben sana gelirim, Sen zahmet etme. Yoluma yollar katarım, sen üzülme.
Kaç özürle kapanır yaran, kaç gözyaşına tekabülüm ben. Hatırladın mı unutmak isterken? Seni üzdüm hiç sebep yokken. Büyüklüğünün altında ezildim. Kalbin benim bahçemdi.
Tamam da öyle bakma.
Ellerimde o gizli anılar.
Tamam.
Ne varmış bakışımda?
İçim
Boğulacak gibi oluyorum ben sen bana öyle bakınca.
Neden ki?
Güzelliğin fazla senin bana.
affetme beni, hiç affetme.
Ağır geliyor.
Gözünden düşür eski düşünme.
Bayan lafını duyduğum için bu kadar sevineceğimi hiç tahmin etmezdim.
Gider bazı şeyler, günü geldiğinde dokun kalbime. Ben sana gelirim, sen zahmet etme.
Yapma bana bunu. Acı bana.
Yoluma yollar katarım, sen üzülme.
Bağışla canımı.
Bizi bu yanılgılar, bizi bu yanlışlar, bizi bu arsız korkular bitirdi. Ben sana gelirim, sen zahmet etme.
Yoluma yollar katarım, sen üzülme. Bizi bu yanılgılar, bizi bu yanlışlar,
Bizi bu arsız korkular bitirdi.
Dün gerçekleştirilen operasyonda gözaltına alınan Türel Holding yöneticileri İlhan Türel ve Aziz Türel çıkarıldıkları nöbetçi mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Uyuşturucu ticareti ve çete kurmak gibi suçlardan yargılanacak olan Türel ailesinin işyerlerine yapılan baskında Avrupa'ya sevk edilmek üzere hazırlanmış kilolarca uyuşturucu ele geçirilmişti. Polis yapılan baskında ele geçirilen uyuşturucuların V I P uçaklarla yurt dışına taşınmak üzere bavullara saklandığı öğrenildi.
İyi misin?
Babamları tutuklamışlar. Avukat tutuksuz yargılanabilirler belki bir ihtimal de olsa dedi ama... olmamış belli ki. Ben biraz hava alayım. Firuzan, nasılsın?
Nasıl olalım? Haberleri izledim şimdi.
Avukatlarla konuştun mu peki? Var mı başka bir gelişme?
Görüştüm. Elimizden geleni yaptık diyor. İlk mahkemeye kadar yapabileceği bir şey yokmuş.
Dilşat nasıl?
Oğuz'la ilgileniyor. Kahvaltıya indiler şimdi. Eve gidelim diye tutturdu tabii çocuk.
Firuzan, biz Oğuz'a nasıl anlatacağız peki bu durumu?
Hiç. Televizyonu açmıyoruz. Tableti de aldık elinden. E, bir şeyler döndüğünü anlıyor tabii. Maraşlı nasıl?
Kendine gelmedi hala, bekliyorum ben de.
Mahur ne olur gel. Hadi biraz dinlen burada. Çok yoruldun sen de.
Firuzan, iyiyim ben. İyiyim, burada kalacağım. Ama bir haber alırsanız bana haber verin, olur mu?
Peki tamam. Avukatla görüştüm. Aziz'le bir görüşme ayarlamaya çalışacak. Bir gelişme olursa haber vereceğim sana. Görüşürüz.
Görüşürüz.